Ya hırsız o. Hala imza topluyorlar ya. Hırsızla imza toplanır mı?
Nimet nimet deyin geldin. Tam nimeti kendi kasana cebine doldurdun. Her proje isteyenden 4 daire bir villa istemişsin. Her şey o çaz. Ya bir otelde ne kamerası kapatılır?
Ekrem İmamoğlu'nun geldiğinden bu yana yani hep hırsızlık, hep yalan dolan.
Kameralar niye patlandı? Paralar gizlenmesi için patladı. Yani görünen daha kılavuz istemez derler ya. Her şey ortada olsun. İster AK Parti ister CHP. Eğer bu görünüyorsa çeksin cezasını. Kim olursa olsun, babam da olsa çeksin.
Eğer iktidara gelirlerse CHP zihniyeti, ben 75 yaşındayım. Her şeyi gördüm. Eğer iktidara gelirlerse bu memleketin 100 yıl geriye gitmesi demek. Nimet nimet deyin geldiler, yaptılar 4 tane şehir lokantası.
Bence yolsuzluk var, rüşvet var, hepsi var.
Ya hırsız o. Hala imza topluyorlar ya. Hırsızla imza toplanır mı? Ben olsam onları oradan kaldırırım, kovarım. Açıkça söyleyeyim o kadar.
Peki son görüntülerini de izlediniz mi?
Özledim o hani valizlerle geçiyorlar. Şeyleri kapatmışlar, kameraları. Hırsızlığını kaybetmek için uğraşıyor. Başka niye kapatsın onları?
Ekrem İmamoğlu'nun bunlar yaptığı en ufak numaralar bunlar. Ekrem İmamoğlu'nun geldiğinden bu yana yani hep hırsızlık, hep yalan dolan. Bu bir otele girerken bir koruma niye kameralara kapatsın? Her zaman şeffaf ekranlarda bilmem önlük giyip de şunu yaptım bunu yaptım derken bu otele girerken niye kamera kapatıyorlar? Hem koruma niye kapatıyor? Bugün otelin görevlisi vardır. Koruma onu yapmaz. Koruma Ekrem İmamoğlu'nu korur. Valizlerinden gidiyorlar bilmem jammer midir ne midir diyorlar. Ondan sonra televizyona çıkıyor ilçe başkanı. Ondan sonra 25 kiloluk veya 20 kiloluk iki banayla nasıl şeydir? Bugün o şamar dediklerini herkes kullanamaz. Veya bugün bir belediye başkanı gidiyorsa bugün otelin kamerası niye kapanır? Bir şey olsa nereden şey olacak? Yani Ekrem İmamoğlu geldiğinden belli yalan dolan bir şey yani. İstanbul'da da bir şey yapmadı. Zaten bugün belediyenin bütçesi 12 milyar iken 560 milyara nasıl çıkmış? Yaptığı hizmetlerden bir şeyi göstermemiş. Anca bir dolarda reklam. Şunu yaptım, bunu yaptım. Ekrem İmamoğlu bu. Allah sonumuzu hayretsin. Allah bundan bizi kurtarsın. Niye? Geldiğinden bu yana bir yaptığı bir şeyleri göstersinler. 560 milyar belediyenin borcu çıkıyor. Yedikleri paraya bak. Ekrem İmamoğlu bu. Bunu söyle anlatmaya gerek yok. Boş adam yani. Yalancı adam. Süleyman Soylu ne dedi? Türkiye'ye en gelmiş geçmiş en yalancı siyasetçi Ekrem İmamoğlu'dur. Daha ne diyeyim yani?
Yani Allah bunlardan bizi kurtarsın. Bunları getirmesin. Yani şimdi bazı insanlar diyor ki Ekrem İmamoğlu'nun zengin parası var. Ya parası var da böyle valizlerle dolarlarını sayıp sayma bitmeyene bunun parası orada ne işi var? Şurayı yap dediği zaman bütçe yok. Böyle şey hükümet engelliyor. Ya niye engellesin sen? Bir dışarıdan şey almışsın, bir yatırım yaptığın bir yer yok. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu yok parası vardı, yok o yapmaz, yok bu yapmaz. Ya bu görüntülere niye inanmıyoruz yani? Halk olarak da bunu yok efendim yalan söylüyor diyorlar. Bunu şimdi mesela bozuk paraları AK Partiler koymuş, reklam yayınlıyorlarmış. Ya böyle bir şey olur mu ya? Adam gelmiş gelmiş en büyük siyasi, yalancı siyasetçi yani.
Tek düşüneceğim şey, benim aklımda kalan İmamoğlu ile alakalı tek şey, ilk başkanlığa aday olduğunda, başkanlığa geçtiğinde tek söylediği şey 5 yıl içerisinde İstanbul'u daha güzel bir yer haline, daha depreme dayanıklı bir hale getireceğini söylemişti. Fakat 3 yıl sonra 2023'te nasıl söylesem size bir anda hani İstanbul'u kim ne zaman bu hale nasıl getirebilir diye şöyle söylemişti. O yüzden pek lafına güvenilir bir insan değil. Yani o yüzden yaptıkları da normal gelmiyor insanlara. Bence gayet normal, yapacağı belliydi.
Kameralar niye batlandı? Paralar gizlenmesi için patladı. Yani görünen daha kılavuz istemez derler ya. Her şey ortada, paralar ortada, her şey ortada kızım. Hangisi olursa olsun, ister AK Parti ister CHP. Eğer bu görünüyorsa çeksin cezasını. Kim olursa olsun, babam da olsa çeksin. Kamera niye kapatılır? Bir gizli bir şey yapıyorsan onun için kapatılır. Yoksa niye kapatsın? Mesela giriyorsun vergi dairesine, niye kameralar kapanmıyor? Ama gizli bir şey yapsak, orada başka bir alem döndürsek kapatacaklar mecburen.
Bu kadar İstanbul'un bütçesi diyorlar ki yani devletin yarısı kadar diyorlar. Değil mi?
Tabii götürmüş mali, ondan sonra
Yani genelde yani. Ama yani yapılan hiçbir şey yok.
hiçbir 6 senedir bir tane çivi çakmış mı 6 senedir?
Şimdi iki arada bir derede kaldık yani. Acaba kim yalan kim doğru?
Şunu bir söyleyin de, şu İstanbul'a 6 senedir bir tane dikili ağacı var mı yani? Onu bir medyada tartışsınlar yani.
Yani,
Gece gündüz yolsuzluk yapmış İmamoğlu'nu tartışıyorlar gece gündüz. Başka bir işleri yok. Bir tane de hizmetini anlasınlar da vatandaş duysun. Değil mi?
yani ben 60 yaşındayım. Yani belediyeciliği hiç bilmiyorum. Ama yani Kadir Topbaş'ta gördük biz belediye başkanlığını.
Ha.
Adam televizyona çıkıyordu. Bir sürü dosyalar, ben şu alt geçidi yaptım, bunu yaptım, bunu ettim, bunu gittim.
Metroları yaptı.
Ama bu vatandaş da yani her gün ona dedi, ona dedi. Ya arkadaşım hele bir dur, çalış bir şey yap Allah rızası için ya, tamam mı yani? Şimdi ben ne bileyim, biz gençlerimizi kaybettik yani. Gençlerimizin kafası çok farklı. Kendi çocuklarımıza laf anlatamıyoruz yani. Anlayacaksın yani. Ben yani belediyeciliği o adamdan gördük yani. Herkes bir belediye başkanı da onun gibi olması lazım değil mi yani? Allah için bilmiyorum yani.
Aynı. Kadir Topbaş gibi belediye başkanı gelmedi Türkiye'ye yani.
Herkes hani Allah için yani.
Sözlerin hepsine katılıyorum.
He?
Tabii ya.
Hepsine katılıyorum.
Ya ne bileyim yani ben yani 60 yaşındayım yani hiç yani o adam gibi daha görmedim.
İstanbul'un parası gitmiş.
Bizim belediye başkanı adam var.
Eğer iktidara gelirlerse var ya, bu gençlik 100 yılını kaybeder.
Her gün bir laflar.
Eğer iktidara gelirlerse CHP zihniyeti, Ben 75 yaşındayım.
Z kuşağı.
Her şeyi gördüm. Eğer iktidara gelirlerse bu memleketin 100 yıl geriye gitmesi demek.
Geri gider ya. Bu Z kuşağı da anlamıyor kimse de.
Anladınız mı? Ya nimet nimet deyin geldiler, yaptılar 4 tane şehir lokantası. Ya o hizmet değil ya. Onu zaten
Parti yapıyor AK Parti.
Kadir Topbaş zamanında 40 bin kişiye yemek dağıtılıyordu ya. 4 bin kişi orada parayla yemek yiyor.
Bedava.
Hizmet deyin şeydir.
Bedava yemek yiyor.
Bedava dağıtıyordu ya.
Bir tane lokanta açmış. Kent lokamasını onu reklam yapıyor gece gündüz. Halk TV'de 24 saat onun reklamını yapıyorlar.
Evet.
Başka bir şey dinlemiyoruz yani. Biraz millet bilinçlensin yani.
Bu devlet hemşerim öyle kolay kolay her şeye okey demez. Kim suçluysa suçunu çekecek, cezasını çekecek. Hiç kaçarı yok bu işin. Yapmayacak. Nimet nimet deyin geldin. Tam nimeti kendi kasana cebine doldurdun.
Yandaşlarına.
Her proje isteyenden 4 daire bir villa istemişsin. Her şey o çaz. Ya bir otelde ne kamerası kapatılır? Valizlerine dolar götürüyorsunuz, dolar getiriyorsunuz. Pazarlıklar böyle yani.
Yani bugün görsel yayında gördük, valizleri gördük, paraları indiriyor. Şimdi arkadaş diyor ya valizin içinde ne var? Ama valizden para boşaltıyor, para dolduruyorlar. O kamera kapanması niye? Şaibeli iş var. Bir de devletin savcısı var, hakimi var, avukatı var, şu var, bu var. Bak, suç niye beni atmıyorlar içeriye?
Aleykümselam.
Ben bir vatandaş olarak böyle düşünüyorum. Yani yargılar, ispat var mı? Var. Görsel yayında gösteriyor hepsini. Yani bence yolsuzluk var, rüşvet var, hepsi var. Bana göre.
Bence İmamoğlu'm yapmaz.
İmamoğlu yapmaz, adamları yapar.
Yapmaz.
Neticede bir şekil bir şeyler dönmüş, rüşvet olmuş. Doğru mu? İhalelerde fesat karışmış.
Tezgah olabilir, tezgah.
Yani ben bak ona karışmam. Ben gördüğümü söylüyorum. Görsel yayında. Bunu da devletin adaleti var.
Tezgah olabilir.
Doğru mu? Mahkemesi var.
Devlet büyüktür.
Yargılıyor. Yargılarken de ispat var ki bu adamı içeri attılar. Beni niye atmıyor?
Kimi içeri attılar?
Kimi?
Kimi?
İmamoğlu'nu. Adamları var. Müdürü var.
İmamoğlu'm içeride miydi?
Yardımcıları var.
Ya çıkartayım ben oradan ya.
Müteahhit var. Hatta neydi o müteahhitin ismi ya? İsmi aklıma, onu da içeri al. Adam 50 bin dolarlı olmuş adam. Milyonlarca dolarlık insan olmuş. Nasıl oluyor bu abi?
Çalışmış, çalışmış.
Aa, yok çok. Ortaklık var.
Çalışsanın da olur.
Neyse bu yani diyeceğim bu kızım. Haksızlık var ortada.